Abla ne yapıyorsun?
İyiyim, siz nasılsınız?
Yılbaşı, yılbaşında Noel Baba da olur.
Noel Baba diye bir şey var mı ki?
Var. Var.
Yok.
Var. Var.
Biz de Noel Baba.
Var. Filmlerde bakıyoruz geliyor. Böyle.
Sen, onlar filmlerde oluyor. Evet.
Ama ya gerçekte var?
Gerçek.
Değil mi Meryem? Gerçek.
Yoktur ki.
Keşke Noel Baba gelseydi.
Evet.
Of ya. Of evet.
Yılbaşlarında keşke gerçek olsaydı.
Evet.
Hem gerçek olsaydı bize hediye getirirdi.
Evet. Filmlerde yılbaşında hep geliyorlar.
Evet. Bize...
Oh, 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 oh.
Aa!
İşte geldi Noel
Var baba.
Bu ne? Bu gerçek mi?
Baba.
Evet.
Oh, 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 oh.
Gerçek baba. Evet.
Çocuklar geldim işte.
Noel Baba. Noel Baba.
Yetiştim sonunda size çocuklar.
İnanamıyorum.
Oh, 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 oh.
Yes. Oo, Noel Baba gerçek oldu.
Bu yılbaşında da çocuklarımı sevindirebildim. Yaşasın. Oh, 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 oh.
Teşekkür ederim. Oley.
Oh, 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 oh.
Dans edelim hadi Noel Baba.
Haydi çocuklar dans edelim. Oh, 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 oh.
Baby shark tı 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 baby baby shark.
Oh, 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 oh. Çocuklarıma bakın ne kadar çok sevindim. Oh, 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 oh.
Noel Baba sarılalım mı?
Haydi sarılalım çocuklarım. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Durun durun çocuklar, hediyelerinizi vereyim. Durun bakalım şöyle. Oh, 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 oh. Noel Baba'nın size neler neler getirdi. Alın çocuklarım benim, alın. Oh, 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 oh. Çocuklar ne kadar eğlendi. Oh, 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 oh.
Güzel.
Güzel prenses, senin bir dileğin mi var?
Evet dilim.
Neden böyle üzgün duruyorsun?
Çünkü yılbaşı ağacı istiyorum.
Hu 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 hu. Oh, kıyamam sana. Elbette, bak senin için bir sürprizim var. Hu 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 hu. Bununla istediğin tek bir dileğini gerçekleştirebilirsin.
Tamam.
Al bakalım küçük prenses.
Dur şunu da sihirli değnek bir tane daha ağacım olmasını istiyorum. Yaşasın. Yaşasın.
Bu nasıl oldu?
Bunun sayesinde arkadaşlar.
Yeah, oldu.
Ağacımız oldu.
Yeah, yeah, yeah. Oh.
O dede benim çayı benim içeri kaynar çayı içerim ben hastayım ben adam da ölürüm.
Müzik koyarsın yenge sen buraya. Kaynak çayı.
Ben de ölürüm. Hastayım ben.
Kaynattım çayı, çıktım dışarı, açtım, açtım çayı, içtim çayı,
İşte ben hastayım ben.
Dikkat edin, yemeklere basmayın.
Ben de yürürüm. Hastayım ben.
Şimdi parti.
Nerede Noel Baba?
Noel, Noel Baba Noel Baba nereye gitti?
Bu nerede?
Buradaydı, yok.
Ne? Noel Baba nerede?
Nerede? Buradaydı, yok.
Burada değil.
Nereye gitti Noel Baba?
Yok. Noel Baba seni vuracağım.
Burada da değil.
Burada da değil.
Burada da değil.
Nerede?
Noel Baba gitti.
Noel Baba gitti.
Noel Baba gitti. İnşallah diğer yıl diğer yılbaşında da gelir inşallah.
Olamaz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Olmayı unutmayın.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bye bye.